Dostlarım hepinize merhabalar. Bu videomuzda Baby Dogecoin hakkındaki son güncel gelişmeleri aktaracağız. Son yirmi dört saatte dört trilyona yakın yakım gelen Baby Dogecoin'de büyük borsa listelemesi geliyor. İşte detaylar. Dostlar bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz ve hızlıca videoya geçiyoruz. Baby Dogecoin resmi Twitter hesabı bir son dakika haberi duyurdu. Bu cuma gününde en büyükler arasında bir borsa Baby Dogecoin için destek ekleyecek. Duyuruya göre bu destek en büyük on borsa arasından gelecek. CoinMarketCap tarafından oluşturulan en büyük on borsa listesi şu şekilde: Binance, Coinbase, Kraken, KuCoin, Bitfinex, MEXC Global Borsası, Bitstamp, O K X, Gate nokta io ve Binance U S. Baby Dogecoin bu listedeki MEXC Global, O K X ve Gate nokta io kripto borsaları tarafından zaten listeleniyor. Öte yandan meme coin Coinbase yol haritasına henüz eklenmedi. Coinbase şeffaflığı arttırmak ve listeleme duyurularını önden yapma olasılığını azaltmak için listeleyeceği varlıkları önce yol haritasına ekliyor. Dolayısıyla Coinbase seçeneğini de eleyebiliriz. Bu verilerin ardından listeleme için geriye kalan seçenekler şu şekilde: Binance, Kraken, KuCoin, Bitfinex, Bitstamp ve ardından Binance U S. Kullanıcılar şu anda Baby Dogecoin'in fiyatını ve işlem geçmişini Binance'tan takip edebilir. Ancak borsa üzerinden meme coin satın alamazlar, satamazlar ve takas edemezler. Baby Dogecoin'in arkasındaki topluluk uzun bir süredir Binance listelemesi için mücadele veriyor. Topluluk kripto para borsasının dikkatini çekmek için her fırsatı değerlendiriyor diyebiliriz. Bu taleplerin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği Cuma günü Baby Dogecoin ekibi tarafından duyuru yapıldıktan sonra belli olacak. Meme coin yakım işlemleri hız kesmeden sürüyor. Resmi Baby Doge Twitter hesabından yapılan daha önceki bir duyuruya göre önümüzdeki kırk sekiz saat içinde büyük bir Baby Dogecoin yakım işlemi gelebilir. Ekip bir Nisan'da resmi yakım portalında topluluk tarafından yakılan her token için beş Baby Doge yakacağını doğruladı. Görüldüğü üzere ekip yakım yoluyla meme coin arzını azaltma yolculuğunda büyük bir gayretle çalışıyor. Meme coin ekibi Baby Doge'nin toplam arzını dört yüz yirmi kat trilyondan düşürme yönünde önemli ilerleme kaydetti. Güncel olarak son yirmi dört saatte sekiz bin dört yüz yirmi sekiz dolar değerinde yaklaşık dört trilyona yakın Baby Dogecoin yakıldı. Şimdiye kadar toplam arzın yüzde kırk sekiz virgül altısına tekabül eden iki yüz dört kat trilyondan fazla Baby Dogecoin dört yüz yirmi kat trilyonluk ilk arzdan yakıldı dostlar. Dostlarım, bu arada M E X Global borsasının başlatmış olduğu airdrop devam ediyor. Aşağıda bıraktığım linkten kayıt olup K Y C'nizi yaparsanız on dolar kazanıyorsunuz dostlar. Şu anda piyasada en düşük komisyonu alan borsa dostlar. Yani Binance, Gate nokta i o diğer borsa, borsalardan daha az komisyon alıyor. O yüzden bu borsayı da kullanabilirsiniz. Çok da güzel airdroplar yapıyorlar dostlar. Dostlarım kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.